Evet, şimdi annemgil görmeden acaba ne alabilirim başka? Etrafıma bakıyorum. Aa, bir tane burada hmm, şeker atayım bir tane çaktırmadan, inşallah görmezler. Şimdi kasaya gitmem lazım. Evet, aldıklarımı geçireceğim. Saç spreyi çok kritik. İhtiyacım var. Görüldüğü üzere. Hemen atayım bunu. Uykudan uyandım ama yapacak bir şey yok. Saç baş dağınık. Oo, bir tane yumurta almışım. Şekeri de geçireyim. Çakmazlar umarım. Bakalım başka. Oo, bir tane de çikolata. Annem görmeden aldım. Hepsini katayım da bir an önce. Elim belimde bekliyorum. Bakalım bunların parası nasıl ödenecek acaba? Çakarlar mı? Aldıklarımı bir dikkatlice izleyeyim. Geri geri gidiyorum. Burada kadın ne yapıyor anlamadım bu kadın. Evet, elim belimde bekliyorum. Kimse girmesin diye kapatmıştım. Açsam mı acaba? Açayım, belki gelen olur. Evet. Bekleyeceğim bakalım ödenecek mi? Babam kartını verdim acaba? Umarım aldıklarımı çakmazlar. Hangi poşete koydular acaba onu da görmedim. Neyse, evde çaktırmadan alırım. Bekleyeceğim burada birazcık. Bakayım bakalım. Babam da sürekli beni çekiştirip duruyor. Evet, sonunda çakmadılar. Gideyim de yiyeyim.